Evet, şey yaşayacağım ve babam Ankara'da Kara Harp Okulu bitirmiş.
Evet.
Ben de inşallah master'ı Yeditepe Üniversitesi'nde bitirmek istiyorum.
Son savaşta mı şehit olmuştu baban? Nasıl oldu?
12. yılda mayın tehlikesi işlediğinde yoldaşını kurtarırken şehit oldu.
Şehit oldu.
Bugün Azerbaycan'dan gelen dostlarımızı ağırlıyoruz. Aslında Yeditepe Üniversitesi Yaz Okulu'nda bulunan hem Türk hem Azerbaycanlı öğrencileri ağırlıyoruz. Ancak bu sadece öğrenci ağırlaması değil. Çünkü bizim hem Azerbaycan'la tarihi dostluklarımız, kültür bağlarımız var. Hem de çok özel durumu olan çocukları Azerbaycan'ın Karabağ'da yaptığı 3 yıl neredeyse tamamlayacak olan 44 günlük savaşta şehit olanların çocuklarını ağırlıyoruz. Bizim hassasiyetimiz bu yüzden çok daha üst seviyede. Zaten
Azərbaycan dövləti şəhid övladı üçün, şəhid ailəsi üçün bütün o önəmli olan sosial layihələri həyata keçirir. Amma bizə lazım olan mənəvi dəstək idi. Bizim övladlarımızın Türkiyədə bizim qədim türklərin yaşadığı, qədim türk mədəniyyətinin olduğu, beşiyi olduğu bu yurtda olmasıydı və bu gün bu tarixi yerləri gəzdikcə türk mədəniyyətini tanıtmaq, onlara Anadolu türkünün və türklərin qədim beşiklərinin öyrədilməsi, tanıdılması böyük bir onların böyüməsində, onların gələcək inkişafında böyük bir rol oynayacaqdır.